Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, çok şükür. Evet arkadaşlar, bugün e, videomda sizlere şöyle görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinesinin deterjan gözünün temizliğinden bahsedeceğim sizlere. Bakın şöyle sizlere göstereyim. Oldukça e, böyle kirlenmiş, leke tutmuş ve kararmış bir e, çamaşır makinesinin deterjan gözü var arkadaşlar. Artı şu da e, sıvı deterjan gözüm. Bakın bu da böyle sanki böyle şuralarda deterjan kalıntıları var arkadaşlar. Hep beraber bunları temizleyeceğiz. Evet, bakın şöyle size hani öncesi sonrası yapayım ki hani önceki ilk haline bakın, bir de son haline bakın diye öncelikle gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi birazdan hepsini temizleyeceğim. Evet, şimdi ne kullanacağım ben temizlerken? Ee, arkadaşlar ben temizlerken genellikle porçöz kullanıyorum. Ve porçözü de şöyle bir e, sprey şişesinin içerisine alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyorum. Ee, ve sünger yardımı ile bu işlemi yapacağım. Bunu temizledikten sonra da e, şey yapacağım arkadaşlar. Şu çamaşır makinesinin e, deterjan gözünü koyduğumuz yer var ya, oradaki hazneyi de temizleyeceğim. Evet, şimdi ben e, uygulamaya geçiyorum. Sizler de bu arada kanalıma abone olup zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bakın, porçözü sıkıyorum. Hatta şöyle sprey değil de düz hale getirelim. Evet, şimdi daha iyi oldu. Şöyle her tarafına ben porçözü sıkacağım arkadaşlar. Öncelikle şunları, parçalarımızı çıkaralım. Şunu da alayım. Evet. Şu iç kısımlar bakın görmüş olduğunuz gibi bayağı kirlenmiş. Evet. Daha sonra ben şöyle bir fırça alıyorum arkadaşlar elime ve fırça yardımı ile şunları dökelim. Buraları temizliyorum. Yani süngerimin <clears throat> giremeyeceği yerleri fırçayla temizliyorum arkadaşlar.
Daha sonra da süngerden yardım alacağım. Alan da böyle dar, kısıtlı olduğu için şöyle biraz daha. Evet. Arkadaşlar ben şöyle temizlemeye devam ediyorum. Ve dediğim gibi süngerin e, girdiği yerlere <clears throat> süngerle ama böyle e, süngerin ulaşamadığı yerleri ise fırça yardımıyla yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ara ara sıkarak temizleme işlemine devam ediyorum. Buralarda bakteri birikiyor arkadaşlar. Bu da ister istemez insanın böyle bir canını sıkar. E, doğal olarak yani biz bu makinede çamaşırlarımızı yıkıyoruz, öyle değil mi? Benim de makinem biraz eski olduğu için arkadaşlar böyle hani lekeyi tutuyor mu diyeyim artık.
Evet. Şöyle. Bakın. Gördünüz mü? Tertemiz. Gayet güzel bir şekilde çıkıyor. Sizler de çamaşır makinesinin deterjan gözünü porçöz ile <clears throat> temizleyebilirsiniz. Şimdi şu parçaları alacağım. Şöyle. Bu arada eldiven tak diyenleriniz olacak ama arkadaşlar evimde eldivenim bitmiş. Bugün de video çekmem gerektiği için <laughs> eldiven almaya fırsat bulamadım. En kısa zamanda inşallah temin edeceğim. Çünkü haklısınız. <laughs> Çünkü tahriş edebiliyor yani. <clears throat> Ve şu kısmı, bakın buraya da şöyle porçözümü sıkıyorum. Ve diş fırçası yardımı ile burayı da temizliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi durulayalım. Evet arkadaşlar. Ben şöyle temizledim. Görmüş olduğunuz gibi.
Çamaşır makinesi deterjan gözümüzü böyle arkalı önlü temizledim arkadaşlar. Evet, bugün bu şekilde videonun sonuna geldim. Sizler de bu şekilde çamaşır makinenizin deterjan gözünü e, porçöz ile çıkmayan yerlerini temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün burada videomu sonlandırmak istiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.